Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cinsel bağlılığı çözmek için. Bu cinsel bağlılık ne demek? Nazarla, sihirle insanların eşlerine karşı cinsel muhabbetinde noksanlık meydana gelebiliyor. Tıbbi olarak e, gerekli tahliller yapıldığı halde, bir sıkıntı olmadığı halde sebepsiz yere bir cinsel isteksizlik meydana gelebiliyor eşler arasında. Bunları böyle misalle anlatmak gerekirse mesela bir gün bir abimiz dedi ki ya dedi hoca kardeşim bak Allah affetsin dedi, ben dedi zina ediyorum dedi. Zina ederken bir sıkıntı yok. Yani zina üzereyken herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum ama helal olan eşime geldiğim zaman mümkün değil bir muhabbet uyanmıyor. Acayip. E şimdi olabiliyor, insanların cinsel isteklerini bağlayabiliyorlar boşanma hadiseleri yaşansın diye. Mesela bir gün bir ablamız geldi bize. Dedi ki ya dedi ben dedi kötü bir şey yaptım. Ne yaptın? İşte ben gelinimle oğlumun boşanmasını istiyordum. Sonra ama bunların da e, tabii eli alemin kızına da zarar vermek istemediğim için kendi oğluma büyü yaptım. <laughs> Ne yaptın? Onun cinsel isteğini bağladım. Ne oldu? Hakikaten kız en fazla bir sene sabretti. Bir sene sonra dedi ya ben dayanamıyorum artık. Çekti gitti, yuva yıkıldı. E ama bu çocuk düzelmedi <laughs> diyor. Bu çocukta hala isteksizlik var. E şimdi anası evladına yapıyor ya. Yani bu tarz bu, bu büyülerle, sihirlerle, nazarlarla insanlarda cinsel bağlılık, eşlerine karşı isteksizlik meydana gelebiliyor. Buyuruluyor ki bir kimsede böyle bir bağlılık varsa efendim Kadir suresini, Sure-i Kadri bir kağıda, temiz bir kağıda zafiran mürekkebiyle on beş defa yazsın. Kadir suresi zafiran mürekkebiyle temiz bir kağıda on beş defa yazılsın, suda bekletilsin. Bağlılık olan kimse o sudan içtiği an o bağlılık çözülür. O cinsel isteksizlik ortadan kalkar buyruluyor. Biz de buradan inşallah sizlere tavsiye etmiş olalım. Vesselam.